Arkadaşlar selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Proje arabası olan Playboy'un şu an devam ediyoruz. Yeni bir videoda karşınızdayız. Aracın kapı döşemeleri, direkleri, arka direk döşemeleri, direksiyon, bunlar bitti. Daha önceki videoda zaten ben söylemiştim. Kendim söktüm, döşemeciye getirdim şu an. Şunlar, şu an bitti zaten. Bitenler şu an burada zaten. Direksiyon, yan direkler, ön direkler, kapı döşemeleri, arka direkler. Şu an hepsi bitmiş halde. Zaten demiştim siyah olacak. Eski halini biliyorsunuz. Şöyle gösterebiliriz. Şu şekil siyah yaptık komple. Şuralar tekrardan boyanacak demiştim. Buralarda vida atmışlardı. Şuralara vida atmışlardı. Bunları kapattıracağız. Tekrar aynı şekil boyanacak. Kolon şeylerini aldık. Kapaklarını aldık. Onları takacağız. Güzel bir şekilde boyanacak. Şöyle tek tek göstermek istiyorum. Burası orta direk. Orta direk. Bunu da yaptık. Şöyle göstereyim. Şu beraber ikisi zaten. Şu ön direk. Ön direkleri de aynı şekilde siyah yaptık. Şöyle. Bunlar da arka direk. Arka direkleri de yaptık. Şöyle gösterebilirsin. Güzel, temiz bir şekilde yapıldı. Güzel bir şekilde işçilik verildi. Direksiyona gelelim. Direksiyonu da göstereyim size. Direksiyon çok kötü durumdaydı. Ben direksiyonu yaptım. Yaptırdım. Fabrikasyon dikim yapıldı. Fabrikasyon işçilik yapıldı. Dikişleri yeşil yapıldı. Dikişler yeşil oldu. Ön göbeği yeni aldım ben. Airbag'ini taktık. Güzel boyattık. Ufak tefek şeyleri var, pürüzleri var ama yapacak bir şey yok. İmkanlar bu kadar. Sıfır bir şekilde duruyor yani. Tertemiz. Yani yapan usta da ellerine sağlık. Harbiden hakkını vermiş. Orijinal fabrikasyon bir şekilde göstermiş yani şu an. Koltuklarımız gelmedi. Birkaç güne gelecek. Koltukları da aynı şekil direklerle uyumlu olacak. Siyah kumaş olacak. Dikişleri yeşil olacak. Koltukları da getireceğiz. Onlar yapıldıktan sonra tavan döşememiz kalıyor. Tavan döşemesinde araba şu an elektrikçide. Biraz elektrik işi uzun sürdü. Orada da birkaç günlük işimiz var. Oradan elektrik işi bitince motorcuya geçeceğiz. Motorcudan sonra tekrar döşemeciye geleceğiz buraya. Tavan döşemesi sökülecek koltuklarla beraber.
Onlar bittikten sonra tekrar bunların tekrar geri takacağız yani. Ben kendim takacağım gerçi. Ben kendim uğraşmak istiyorum. Videolarda zaten belirtmiştim. Kendim elimden gelen parçaları ben kendim takıyorum, yapıyorum. Uğraşıyoruz. Proje arabası aldık. Söz verdik, yapıyoruz, yapacağız. Az kaldı, çok az kaldı. Yeni bir video daha çekeceğiz. Şu an biliyorsunuz ülkemizin başına gelen biraz sıkıntılar oldu, deprem oldu. O yüzden video çekmedim. Yani acımız da büyük. Buradan depremde vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah onların da yaraları bir önce sarılır, düzelir. Ülke normale döner. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Yeni bir videoda karşınızda olacağım tekrardan. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Takipte kalın. Güzel olacak. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.